Hadi bismillah, hadi güle güle. Uzak mı gidiyor?
Bura Karasu'ya küçük dere mi? Küçük Karasu burası.
Dere ağzı.
Biraz.
Dere ağzı. Kuyumculuğa çıkan sahile doğru çok güzel.
Evet, böyle çekeyim. Güzelmiş esasında.
Fındıklara baksana kocaman. Deniz olmuyor. Mezarlıklar var. Köylülere bak mezarlıkta.
Allah. Her tarafı fındıklık buranın diyor. E buraya deniz vurmuyor mu?
Yok. Denize bak.
Aa. Buradan aşağı beya varmış ama. Değil mi?
Sahili çok güzel. Bakir. Balıkçı limanı var küçük.
Evler de prefabrik ev sanki biraz.
Zaten şey.
Küçük ev.
Zemin o kadar sağlam değil.
Yok ya, yağmur yağdı mı gemide gördük. Gibi.
Tabii yağmur gelmiyor. Seviye yükseliyor.
Tabii.
<clears throat> Su seviyesi yükseliyor.
Artık ben anladım. Kamil. Burası şey herhalde.
Orası şey balıkçıların limanı.
Aa, köprü.
Balık tutuyor millet. Ağla beraber değil mi?
Evet.
Buraya ki.
Orada mı?
Harika.
Evet.
Restoran da var aşağıda.
Gidip orada bir kahve içeyim. Teraziymiş.
Tamam. Yollar biraz bozuk o kadar işte.
Normal. Deniz yolu.
Aa, bu boş şimdi dolu. Balıkçılar gelmiş bak balıkçı.
<laughs>
Burası Dereağzı Limanı. Karşısı Karasu. Burası liman çıkışı. Küçük balıkçı tekneleri çıkıyor burada. Bunlar da amatör balıkçılar. Olta avcıları. Şu karşı arazidekiler de küçük barakalar. Yazın insanlar geliyor. Tatil için. Yapmışlar küçük küçük. Evet, balıkçı barınağı.
Uy. Akşam güneşi.
Akşam İtalyan, akşam güneşi İtalyan kahvesi içiyor.
Güzel yer değil mi?
Ha,
Buraya karavandan da gelinir. Sıkıntı olmaz.
nasıl?
Şu ileride barakalar var bir sürü. Küçük küçük evler. Yok.
Balıkçı baranla.
Değil aslında değil mi? Balıkçı barınağı burası.
Böyle işte balık tutanların o Ebru vardı, onun amcası vardı kocasının. Onların şeysine gidiyormuş amcası.
Bozulmuş.
İyi, denge tutamıyorum. Heh.
Olmadı mı? Sağ kapandı. Ver şunu. Bırak al.
Altını tutamıyorum işte, sıcak aldı. Altı ya sıcak. Ya da çok doldu. Oldu mu?
Olmadı.
Altın herhalde çok doldu.
Yok ya, onun alakası yok. Tutman lazım.
Eh.
Sık. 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 Sık.
Sıcak
Gerek yok.
Bastırabilir mi?
Bak. Altı kaynamış. Hmm. Güneş de güzel yakıyor ha.
Hava bugün güzel.
Bir de şey, bu tarafa rüzgar vurmuyor.
Olabilir.
Bizim o tarafa daha çok vuruyor. Boğaz'da kalıyor ya. Küçük. Güzel. Bastırdı. Bunu açıp da mı basıyor? Tadı nasıl?
Güzel. Tadı güzel.
Oo, tam zehirlenecek kahve.
Bundan içtiğin zaman sabah hiç açılıyordu.
Zehirlenip açılıyor mu?
Yani öyle diyorsun. Evet. Tıpkısının aynısı olmuş.
Güneş güzel vuruyor. Ağ atıyor oraya. İstavrit vardı şimdi orada. Başka balık çıkıyor. Serpme atıyor. Ne tırımırı. Tırımırı mıydı öyle bir şeydi. Boş çekti.
He? Boş mu geldi?
Yo aldı. Kovaya gidiyor.
İstavrit buraya mı şey ediyor?
Kefal olur buna.
Balıkçılar da orada.
Bunlar deniz balıkçısı olur. Bu da kefal olur. Bayılır burada gezsin.
Kefalın tadı güzel olmaz.
Aldı herhalde. Tekneyle gelmiş buraya. Evet ağı başı var.
Sana kahve istiyor musun da?
Koy birazcık da. Teşekkür ederim. Gökyüzünü çekiyorum. Az daha aşağı çek. Aşağı indim mi? Ey.
Karalahana dikiyor ya.
Yaşıyorlar burada ya.
Yazları.
Çoğu yıkık ama oturulanlar da var.
Ha.
Yok, belediyeden mi kiralıyorlar bilmiyorum ki.
Hı.
Elektrik almışlar. Demek ki kiralık buralar. Şöyle bahçe ne güzel.
Ay şurada çiçekler çok güzel. Bak gidiyoruz oraya doğru. Evler. Ay burası aynı şey yayla evleri gibi.
He, aynen.
<laughs> Ay sardunya çiçekleri. Şuraya bir bakayım. Evet yayla evleri gibi. Üstü harlamadı.
Şöyle. Gürültü yok, ses yok, seda yok.
Hiçbir şey yok. Tam kamp alanı.
He?
Değil mi?
Bence kiralık bunlar.
Herkes kapısının önünde bir şey ekmiş.
Orada dereye kadar gidiyor. Sonra küçük dere var orada.
Buradan geçtiniz mi? Yok.
Yok, o yana gidemezsin ki. Araya kapatmışlar. Özel mülk herhalde.
Aa, acaba buraları...
Vallahi küçük küçük dedim ya, yayla evi. Devletin herhalde burası ya. Şahıs değil.
Elektrik verdiklerine göre özel idare Milli Emlak gibi. Elektrik vermişler çünkü. Su da var mı acaba? Şebeke suyu da var mı?
Bilmiyoruz.
Sormak lazım, kiralanabilir mi diye. Buraya kara su bakıyordur.
Evet.
Konteynerlık yer kiralayıp da yapabiliriz. <coughs> Ama fasulye dikmiş, öyle bakmışlar. Tabii buraya kadar tapulu kapatmışlar. Ama aşağısı da sahil.
Buradan ayağına devletin.